Evet, hazır mıyız Samet Bey?
Hazırız.
O zaman Hamburg yolu. Bakalım kaç otobüsünü yakalayıp kaç trenini yakalayıp çok biraz bize yakışmayan bir şekilde plansız çıktı. <laughs> Her şeyini planlayan insanlar olarak. Gerçi plansız değiliz. Sadece sabahın bu kısmını <laughs> birazcık, evet, biraz öyle yaptık.
Planlıyız ya. Sadece dinlendik. Sadece dinlendik yani.
Olsun, daha güzel şeylere sebep olur inşallah. Trenimizden indik şu an. Hemen böyle lavaboyu kullandık, 1 euro. Bu bilgiyi de koyayım. Böyle otomat var falan, dehşet sıralar vardı. Neyse, şimdi artık gezeceğimiz yerlere gitmek için otobüs falan bir şeyler ayarlayacağız. Oradan devam.
Vlog'da
Başardık. Sonunda Hamburg'a geldik.
evet, şurası.
Çok güzelmiş bu arada.
Şuralar Hamburg.
Samet Bey bayıldı özellikle.
Evet. Tam bir ticari
Evet, Filarmoni binasını da bitirdik. Terastan bütün Hamburg'a bakabildik ve gerçekten çok iyi görünüyor. Böyle yerler çok iyi oluyor yani.
Çok güzel.
Bütün şehre dair bütün fikrimiz oluştu. Gerçekten çok güzel.
Aynen öyle. Benim cümlem kalmamış. <laughs> Hepsini harcamışım.
Yolda çok konuştuk.
<laughs> Aynen.
Bir yemek molası verdik.
Evet.
Şimdi devam ediyoruz. Sıradaki hedefimize. Bakalım. Tour guide'ımız Samet Bey. Bizi götür bakalım.
Buraları avucumun içi gibi bilirim. Evet, duygularınızı alalım aslanım.
Çok turistik hissediyorum. Turist gibi hissediyorum.
Şu an turist gibi çıkıyorsunuz.
Öyle hissediyorum gerçekten.
Evet, burada da bisikletleri görüyorsunuz, elektrikli scooterlar. Şurada da belediyenin bisikletleri var. Bunları kiralayabiliyorsunuz uygulamasından.
Sürer miyim bilemedim.
Sürersin. Bunların fiyatları bilmiyorum. Birkaç kilometre başına birkaç euro gibi bir şey.
Durunca devriliyor mu yani?
Evet, meşhur
Rathaus.
Hamburg'un belediye binası diyelim.
Belediye binası. Nasıl bir belediye varsa arkadaşlar <laughs> yemiş yemiş parayı yemiş, belediye binasına gömmüş parayı. <laughs> Tabii tarihini şeyini çok bilmiyoruz. Bu sefer bakamadık.
Oraya doğru yürüyelim bakalım. Ortada da fuaye alanı gibi bir şey var.
Çok güzel gözüküyor.
Ve çok güzel böyle yarış bisikletleri olsun. Şimdi hemen orayı bir çekeyim. Şimdi Rathaus buradayız. Bu sefer Hamburg tabii Bremen'den daha geniş bir şey var. Biz buradayız. O zaman nereye gideceğiz Samet Bey? Şuraya mı?
Yok. Şuraya doğru.
O tarafa. Aa, evet. Hadi bakalım. Evet, şimdi burası böyle çeşit çeşit çok lüks mağazaların falan olduğu bir cadde. Cadde mi denir artık? Rathaus'tan ileri doğru ilerledik Hamburg'da.
Çok güzel arabalar var.
<laughs> Evet. Evet.
Ben de çok bilmiyorum da Alter diye hatırlıyorum. Şurada da Alter House yazıyor. Büyük ihtimal Alter Gölü. Burası ufak bir kısmı. Asıl arkasında daha büyükçe bir alan var. Orası.
Çok hoş bir alanmış ama acayip güzel. Günün bu saatlerinde özellikle şöyle insanlar oturuyor.
Aynen. Çok güzel.
Acayip böyle hem hava güzel, ortam güzel.
Çok iyi.
Arkada caz çalan bir amca vardı. Sevdik. En çok buraları sevdik gerçekten. İsteyenler böyle tur yapıp, bakın masada da haritası var. Turla ta ileri doğru gidip Alter Gölü'nü falan ve bütün meşhur yerleri gezebiliyor. Fıskiyemiz de var. Evet. Bak burada da Aziz anahtarı taşıyor Samet Bey. Sizin tarih bilginizden öğrenmiş.
Evet ama hani Aziz Petrus'a vermişti. Burada Aziz Nikola'ya da mı vermiş? Burada bir ihtilaf var.
Sevdiği tüm Azizlere vermiş galiba anahtarı.
Olabilir.
Bunu Bremen gezimizde açıklayacağız. <laughs> Anahtar meselesini.
Şöyle bir detaylara baktığımız zaman en ilginç duran kiliselerden biriydi yapıları, detayları olarak. Evet, bu aslında 1195'te yapılan bir kilise ve büyük bir yangında yandığı için aslında Hamburg'un en eski kiliselerinden biriymiş ama yangından sonra daha modern bir gotik stille tasarlamışlar ki bu da yine 1800'ler, aslında yine eski. Şu çanlar biz geçerken çaldı demin. <laughs> Bayağı değişik bir atmosfer verdi. Evet, şimdi bugünkü son kilise anahtarımız.
Son kilisemiz. Çok mübareğiz bugün.
Bugünkü son kilise durağımıza geldik. Nikolas Kirse'den sonra, Nikolas'tan sonra şimdi bu nasıl okunuyor acaba?
Michael diyorum ben.
Mihail. Mihail Kirche diyeceğim ben buna.
Ben Michael diyeceğim. Oo, saçın yanıyor.
Evet, bakalım. I'm on fire.
İki tane boltumuz da hazır burada.
Nikolas da şuradan uzaktan görünüyor. Efsaneydi. Şimdi sıra burada. <laughs> İki tane boltumuz da hazır diyor Samet. İyi alıştık vallahi Samet Bey.
Kilise daha yeni kapandı galiba.
Evet. Manzarayı izlemeye çıkıyoruz. Gündüz görünümünü göreceğiz. Şansımıza bu akşam Hamburg'da Blue Light Show diye bir şey var. Uzun zamandır da yapamamışlar koronadan dolayı. Öyle her zaman olan bir şey değil. Bütün böyle city şehir görünümü normalde gece böyle sarı ışıklar olur ya, masmavi oluyormuş. Bakalım onu izleyebileceğimiz yüksek bir yere çıkıyoruz şu an. Öğrenci kartıyla 10 euro <laughs> verdik ama yine de değecek. Bakalım. Bu şehir şehir dolaşan meşhur bir fuar Hamburg'da uzunca duruyormuş. Daha dün öğrenmiştik. Karşımıza çıktı ve müthiş bir gün batımı yakaladık bu arada. Bakın Blue Light Show için mavi ışıklar açılmaya başlandı. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama bayağı herkesin ışıklar mavi. Biz merdivenden çıkan tek çılgınlar olarak millet 10 katı asansörle çıkarken 10 kat. O kadar yani anlatamam size.
Normal kat değil ama. Bir katı üç kat sayılır.
Çok fena. <laughs> Diyoruz ki niye başka kimse yok merdivenlerde? Millet asansörle çıkıyor. Yani <laughs> çok çok çılgın Bir tecrübe oldu. Neyse, tecrübe diyelim buna.
Aynen, güzel oldu.
Günlük spor diyelim. Yeterince yürümemişizcesine. Tam vaktinde gelmişiz. Hem gün batımına denk geldik. Çok hoş görünüyor gerçekten. Hem de hem böyle gündüz görünümünü gördük. Gün batımını gördük. Hem de şimdi mavi ışıklar yanmaya başladı. O şovu da görmüş olacağız. Ya ayarlasak bu kadar olmaz. Bilmeden, her şey bilmeden denk geliyor ayağımıza bugün.
Aynen, bugün şanslıyız.
Maşallah, nazar değmesin. Evet. Biraz Blue Night Show'a kadar vakit vardı. Hemen yakındaki Luna Park'a gelelim dedik. Bu da özel bir aktivite çünkü. Bolt'a atladık geldik, yoksa yetişemezdik. Hamburg akşamları da pek hoşmuş. Mis gibi kokular geliyor, böyle bir şeyler satıyorlar.
Güzelmiş değil mi da?
Evet.
Sulu sulu.
Çok değişik.
Tam sıcak yaz akşamı serinlemelik.
Evet, hoşça kal Hamburg fuariyesi.
Maalesef.
Gidelim de mavi ışık şovunu yakalayalım.
Maalesef. Hadi bakalım.
İçimizi ısıtacak kahveyi de aldık.
Evet, tekrar merhaba. Mavi Hamburg'a geldik. Arkada mavi ışıklar hayal meyal gözüküyor. Gösteri bitti mi başlamadı mı bilmiyoruz ama hala bayağı insan var burada.
Bence başlamadı. Bakalım. Evet. Gecenin kahramanları diyebiliriz bence. Işık gösterimizi de izledik.
Kesinlikle.
Hem de o kadar fuar alanında dolandıktan sonra. Bütün keyfi yaşadık çok şükür. O kadar iyi denk geldi ki yani. Senede bir kere olan, iki senede bir kere olan şeyler bugüne denk geldi ve biz de rastgele bugünü seçmiştik Hamburg gezmek için.
Aynen.
Araştırsak bu kadar olurdu yani. Şu an bütün geceyi bitirdik. Artık 11'e geliyor. 11.30'daki treni yakalamamız lazım. Yoksa biraz <laughs> hiç iyi olmaz bizim için.
Kalırız burada.
Allah korusun. <laughs> O yüzden şey yapacağız. İşte otobüs bekliyoruz.
Tren garına. Ondan sonra Bremen, Oldenburg ve bitiriş.
Size St. Michael'la veda ediyoruz. Benim telaffuzumla.
Ben de Mihail diyorum.
Nihayet. Şu.